Merhaba arkadaşlar, yeni bir katla birlikte beraberiz. Bugün <laughs> yeni uyandım. O yüzden biraz yorgun hissediyorum. Bugün arızalıyla oynamayı planlıyorum. Biraz da arızalıyla oynayalım. Sürekli tir olmaz. Bakalım. Şöyle bir başlayalım. Şimdi arızalının şöyle bir muhabbeti var. Küre yuvaları oluyor. Bunlar pasif olarak her tur sonu hasar veriyor. Küre yuvalarına yıldırım, yani hasar, kalkan, buzul ve karanlık, bir de bir tane daha var, onun adını unuttum. Onlardan koyabiliyoruz. Var mı bakalım bize? Bu küreleri işte şu şekil kartlarımızı iki kez uyarabiliyoruz. Mesela bu kaç hasar verecek? Her tur sonu 3 hasar verecek. Bundan 3 tane olursa her tur ekstra 9 hasar verecek. Ve uyarma, bu küreyi kullanıp küreyi yok edip 8 hasar veriyorum tek seferde. Ben de ne yapacağım? Ben bir küre alıp bir de hasar vereceğim. Zaten rakibimizin canı yokmuş. Neyse. Bu şekilde göstereceğim size. Kürelerin muhabbetini anlarsınız birazdan zaten. Çok da zor değil. 7 hasar. Şöyle. Ne geldi? Bir blok kazan, bu kartın bloğun kalıcı olarak 2 arttır, tüket. Ha. Harika. Tamam. Bakalım. Tüm destenden bir kart çıkar, bir kart dönüşür. Bir kartı geliştir. 3 arttır. 10. Ha, 0 yapabiliriz. 2 bu. Çarpma 0. Bunu yapacağım. Şu şekilde ilerleriz. Hem bir can. Hadi bakalım. Bakalım. Şimdi <clears throat> bu karakterde odak diye bir şey var. Odak aktarılmış kürelerin gücünü arttırır. Yani bizim şurada kürelerimiz var ya. Şu kürelerin güçlerini arttırıyor. Şimdi biz ama şöyle yapalım. Güç kartımız kaç tane var şu an? Şu an bir tane var ama ileride bu çok işimize yarayacak. Güç. Bu neymiş? Her dövüşün başına verilen 3 rastgele eksi karttan eline. Ha, bu çok iyiymiş. Şu ikisi çok iyi. En iyi iki kartımızı aldık. Şimdi hemen şu kartlardan birini geliştirelim. Bu neymiş? 2 kart.
Bu. Her tur ekstra damage. Bakalım. Kaç hakkımız var? 5. 1 2 3 4 5. Bir tane kazanabildik. Tam yine de güzel bedavadan kart. Bunlar güçlü. Ne yapacağız şimdi? Bir hasar. 8 8 vurursa 6 hasar. Okey. Efekti 6. Ya şunu alalım da diğerlerine kalkan basıp durmasın. Şuna bir tane vurmadın değil mi? Yani şu ikisine de vurmadın. Sadece şuna vurdun. Ya muhteşemsin gerçekten. Şuna hala vurmadı. Bir odak. Ayaz. Odak. Boss'a gitmeyeceğim. Tamam. İyi. Hırsız geldi. Tamam. 4. 6 vuracak. Çok boş yere hasar yedik yani. 1. Canımızı doldurmamız lazım.
Şimdi aynen. Ayazımızı alalım. Neymiş? 2 kuvvet kazan. 3. Şöyle yapalım. Bir odak kazandık. Tamam. 12. Tamam. Bu turu öldürmem lazım. Tamamdır. Şimdi karanlık geldi. Ayakta olmuştur. Odak. Güzel. Şimdi buna bir odak. Bir tane şu. İkiye bölünecek şimdi. Bunlar çok vuracak ama. Vurabilselerdi. Şöyle. Tamam. Bu turu öldüreceğim aslında. Aynen. Şimdi atma yanındaki şöyle bedava kartı alalım önce. Hı. Hadi bakalım. Ha, aynen. Yani durduk yere kartımızdan oluyoruz. Çok kötü bir şey geçiyor ya. Neyse en azından neyi çıkartsak?
Bari bunu çıkartayım. Şimdi 5 blok, 10 blok, bir de odak. Aha. Tamam. Şimdi 3 blok, 15, 13 hasar yiyeceğiz. 10, 10. Aynen. Neymiş bu tüm ya? Oh, harika. Hemen dinlenmek lazım yoksa öleceğiz. Dövüşçü de burayı çok kolay geçmiştik de bakalım bunda geçemeyeceğiz gibi duruyor. Keşke onu iki kez oynatsaydım. 60 hasar verirdik. Neyse. Bir odak kazan. 1, 2 yaparız. 35. Sen o hasarı vuramayacaksın. Şimdi şöyle yapacağım. 1, 2, 3. Nasıl? Ha tamam. Direkt kazanmak lazım. Bunlar çok vuracak şimdi. Sana nasıl uygulasam, şunu yapsam, şunu yapsam ve öldüm. Aynen. Bu ikiye bölünecek yine.
17. Şimdi şuna vurursa siz. 9. Şöyle ve şöyle yaparsak aynen. Harika. Okay. Yani öldürür değil mi? Şuna vurmadı ya. Neyse. Hop, şunu arttıralım ve bitirelim. İşte bu kadar. Ama çok canımız gitti yani. Bayağı kayıplarımız oldu. Atacağız bu. Şu çok iyi. Şu da çok iyi. Şunu alacağım. Sonra diğerini alacağım. Oo. Harika. Tamamdır. Videomuzun sonuna geldik. İlk turu geçtik. İkinci turda görüşmek üzere.